Türkiye'nin geleceğini belirleyecek seçimler. on dört Mayıs seçimlerine üç haftadan kısa bir zaman kaldı sevgili seyirciler. Siyasi partiler ve liderler de bu süreçte seçimlere yönelik çalışmalarına da hız kazandırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan rahatsızlığı nedeniyle gerçekleştiremediği Yozgat mitingi için e, camiden anons yapılırken Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da kıyaslaması oldukça ilginçti. Türkiye tarihinin en kritik seçimlerinden biri için geri sayıyor. Evde, ofiste, sokakta, toplu ulaşımda her yerde istisnasız on dört Mayıs'ta gerçekleşecek seçim konuşuluyor.
Saat üçte Sayın Cumhurbaşkanımız Yozgat'a hızlı tren açılışına ve mitinge gelecektir.
Siyasi partiler ve liderleri çalışmalarını da hızlandırdı. Cumhurbaşkanı adayları da birçok ilde mitingler düzenliyor. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın rahatsızlığı nedeniyle katılamadığı Yozgat mitingi için camiden anons yapıldı.
Bütün halkımız davetlidir.
Şu anda muhalefet ne diyor? Gelince Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracaklarmış. Yerine inanç bilmem ne başkanlığı diye bir şey kuracaklar.
Diyaneti kapatacaklar söyleminden sonra Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da dindar muhafazakar seçmenin yoğunlukta olduğu Şanlıurfa'da tepki çekecek bir kıyaslamada bulundu.
on dört Mayıs'ın akşamı Türkiye'de iki fotoğraftan biriyle karşılaşacak. Ya şampanya patlatıp bunu sabaha kadar kutlayanlar olacak ya da temiz alnını şükür için secdeye koyup Rabbine hamd edenler olacak.
Millet İttifakı için yapacaklar diye korkuttuğunuz her şeyi yirmi yılda AK Parti olarak siz yaptınız zaten. Korkmayın, millet korkularından emin.
Bu zavallı söylemler sizi kaybetmekten kurtaramayacak. Şunu iyi bil, siz kaybettiğinizde sadece ranttan beslenen beşli çeteler üzülecek. Biz kazandığımızda gençlerimiz, kadınlarımız, üreticilerimiz, işçilerimiz, emeklilerimiz yani seksen beş milyon hep beraber sevinecek.
on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler için yurt dışında oy verme işlemi de başladı. yetmiş üç ülke ve yüz elli altı yerdeki yurt dışı temsilciliklerinde oy verme işlemi dokuz Mayıs'ta sona erecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlü varlık gösterebilmeniz için yurt dışı seçim çevresi oluşturacağız. Yani sizler kendi aranızda kendi milletvekillerinizi seçip parlamentoya göndereceksiniz. Türkiye'de emekli olup başka bir ülkede çalışırken size uygulanan kısıtlamaların kaldırılmasını ve emekli aylıklarınızın iyileştirilmesini sağlayacağız.
Yurt dışı seçim kütüğüne kayıtlıların oy kullanmaları için hazırlanan gümrük kapılarında oy verme işlemi ise on dört Mayıs Pazar günü saat on yedide bitecek.
Sizi yok sayarak hayata geçirilen otomatik bilgi paylaşımı anlaşmasının uygulamasında doğabilecek mağduriyetleri gidereceğiz. Yurt dışında kullandığınız otomobilinizin Türkiye'de kalış sürelerini uzatacağız. Fahiş uçak bileti fiyatlarını makul seviyelere çekeceğiz.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu seçim otobüsünde çektiği bir videoyu paylaşarak yurt dışındaki seçmene seslendi, vaatlerini sıraladı.
Türkiye'ye gelirken beraberinizde getirdiğiniz telefonların kullanım sürelerini uzatacağız. Mavi kartlı kardeşlerimizin sıkıntılarını vatandaşlarımızla eşit imkanlar sağlayarak çözeceğiz. Ve daha birçok adım atacağız. Yeter ki siz ülkeye geldiğinizde, Türkiye'ye geldiğinizde, ana vatanınıza geldiğinizde mutlu olun.